Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün 16 Ekim 2020. Yine bir odadan çekim yapıyoruz. Şimdi gün geçtikçe esasında bugün koronavirüsle ilgili konuşmayacaktım ama gün geçtikçe koronavirüs daha çok, daha çok, daha çok üstümüze kabus gibi çöküyor. Onun için ne yaparsak yapalım, <clears throat> dikkat etsek de dahi koronavirüs yanı başımızda, kapımızda, arkadaşımızda, dostumuzda, evimizde, eşimizde, çocuğumuzda, annemizde, babamızda. Ve ben gerçekten çok ağır bir bedel ödediğimizi düşünüyorum. Maalesef bugün bir hasta bana mesaj atıyor. Hocam diyor, ben koronavirüse inanmıyordum. Fakat koronavirüs oldum. Şimdi panik halindeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Maske de takmıyordum. Dikkat de etmiyordum. Çünkü koronavirüsün bir virüs olduğunu düşünmüyordum. İşte bu konuşulan şeyler var ya, bir safsata, işte 5G'dir bilmem nedir. Bir kısmı doğru ama genel anlamda safsata. Ne yapmam lazım diyor. Ben de şunu söylüyorum. Ey kardeşim, sen sadece kendi sağlığını değil ki bizim sağlığımızı da tehlikeye attın. Bugün <clears throat> bir doktor abimiz canıyla uğraşıyor. Bir tane vatandaş adamın üstüne hapşırdı ya da öksürdüğü için. Toplum kurallarına bir türlü alışamadık. Riayet edemedik. Eskinin naif toplumundan çok uzaklaştık. İnsanların birbirlerine kırılmasınlar diye laf etmediği, insanların bahçesi, penceresine sarı çiçek koyduğu zaman evde hasta olduğunu ifade eden bir tutum. Bu durumda sokakta çocukların bile ses etmediği, çok fazla oynamadığı bir toplumdan Cinnet toplumu haline geldik. Tabii ki bu cinnet toplumu haline gelmemizin en büyük sebebi ortamı sürekli germeye çalışan insanlar. Yok sen sucusun, sen bucusun. Her şeyden önce üstümüzdeki kıyafeti çıkarttığımızda hepimiz çıplak kalıyoruz. Yani üstümüzdeki üst kimliği çıkarttığımız zaman Türk, Kürt, Çerkez, Laz, Alevi, Sünni çıkarttığımız zaman içinde insan kalıyor. İnsanların neye inandıkları, kafa yapılarının ne oldukları, birbirlerine rahatsızlık vermiyorsa hiçbir önemi yok. İnsanları irşad etmek adına insanları öldürmeye çalışmak, insanların manevi duygularını sömürmek günümüz coğrafyasında artık moda oldu. Daha 2 gün önce bizi kurtar diye yalvaran Filistin, mavi gemi baskınında 18 kişiydi zannediyorum. 18 kişinin öldüğü uğruna Filistin bugün Doğu Türkistan'da Çin'i ve Yunanistan destekleyen açıklamalar yapıyor. Çok güzel bir şarkı var. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Dün itibariyle de Suudi Arabistan 2025 yılına kadar Hac ve Umre diyebiliyorum ama belki de haçtır. Türkiye'den hacı kabul etmeyi durdurmuş. Yani bu Türk milletine bir aşağılama operasyonu. Gün gelecek tabii ki o Efendimizin de içinde yattığı o kutsal topraklar Suudların elinde kalmayacak. Ve Türk ya da Müslüman insanların yönetiminde, ortak yönetiminde bir bölge olacak. Ve geliri tüm İslam dünyasına yayılacak. Maalesef ölüm sayılarımız çok hızlı artıyor. Yani böyle göreceli laflar ediliyor. Bakanımız çıkıp diyor işte şu kadar ölüm var. Bilim kurulundan bir arkadaş çıkıyor. İşte bunun 3 katı düşünmek lazım, 4 katı düşünmek lazım, 10 katı düşünmek lazım. Dün 1000 tane koronavirüsten yakalanan sağlıkçıdan bahsedildi. 1000 küsür, 1040.
Ve bunun 100'e yakınında vefat ettiği ifade edildi. Fakat ben şunu söylüyorum. Geçen gün beyin kanaması, kalp krizi sebebiyle ölen beyin cerrahı arkadaş ölüm tanısına koronavirüs yazmadığını duyduk ki adam resmen koronavirüsten vefat etti. Koronavirüs negatifse yazmıyorlar. Artık testler de yapılmıyor. Ve artık kendi kaderine bırakılmış bir görüntü var. Yani olan olsun, ölen ölsün, geriye kalanlarla devam. Ve demokratik toplumuz diye övündüğümüz toplumumuzda hiçbir şeye ses çıkartamıyorsun. Bu yaptığınız yanlış diyemiyorsun. Dediğin zaman başına ekşiyorlar. Dün o beğenmediğiniz Fransa'nın insanlar, 1000'e yakın insan, Sağlık Bakanı ve sağlık yöneticileri hakkında kimler olduğunu tam bilmiyorum. Bizim sağlığımızı yeterince korumadılar, bizi aydınlatmadılar, dikkat etmediler diye suç duyurusunda bulunuyor ve Sağlık Bakanı ve bürokratlar gözaltına alınıyor. Aynı insanlar Air France'a dava açıyorlar. Uçak yolculuğunda gerekli önlemi almadı diye <clears throat> ve koronavirüsün bulaştırıcılığını artırdı diye. Samimi olarak söyleyeyim, hayran oldum. Demokrasi her ülkede olması gereken, her ülkenin bu işi müsebbibi kim olursa olsun cezalandırması gereken bir dönemdeyiz. Tabii ki ne olur ne biter bilemem ama önce yakınlığımızı kaybettik, şimdi de yakınlarımızı kaybediyoruz. Toplum olmaktan uzaklaştık. Artık komşu komşuya bile kem gözle bakabiliyor. Eskiden aynı mahallenin kızına bile bakılmazdı ki ayıp, günah diye başın eğilirdi kız geçerken. <clears throat> Fakat bugün o naif anlayıştan eser kalmamış gözüküyor. Toplumumuz nereye gidiyor? Ben nereye gittiğini görüyorum ama ne söylesen boş. Radikalizm boyutları günden güne artıyor. 2 gün sonra o radikalizm boyutlarını artıran bugünün bir takım cemaatleri, hepsi değil, Hepsi değil, bir takım cemaatleri ellerine silahla meydanlara düşecekler. Aynı FETÖ gibi. Bizler de <clears throat> diyoruz ki ülkenin huzuru daha çok kaçmadan bir defa bu ülkede tabii ki İslami eğitim olacak. Kur'an-ı Kerim eğitimi, efendime söyleyeyim, fıkıh, akaid, mutlaka bunlar olacaklar. Fakat bunun için senin, devletin resmi kurumu var. Diyanet İşleri. Yani çok ciddi bütçelerle çalışıyorlar. Neler yapılıyor o bütçelerle bilemiyorum. İyi şeyler yapıldığını umuyorum. Fakat işte ben doktorum diyen birisi nasıl da gidip de bir yere muayenehane açamazsa, ben dervişim, müritim, şeyhim diyen birisi de gidip gönlüne göre istediği yere dergah açamaz, medrese açamaz. <clears throat> Bunun bir denetim mekanizması olmalı. Ayrıyeten adam şeyh ama Kur'an-ı Kerim'i de yanlış okuyor. Yani Kur'an-ı Kerim dinlerken anlıyorsun, adam bir ayet okuyor. Onu da yanlış okuyor. Cümleleri, kelimeleri, tilaveti, her şey yanlış. Onun için diyorsun ki toplumda en hassas nokta şaibedir. Yani bugün Türklük üzerine saldırıya geçmeye hazır bir cenah var. Atatürkçülüğün üzerine saldırıya geçmeye hazır bir cenah var. İslamiyet'in üzerine saldırıya geçmeye hazır bir cenah var. Bunlar böyle fırsat kolluyorlar. Köşe başında bekliyorlar. Gözlerini dikiyorlar. İşte Atatürkçü birisi yanlış bir laf mı söyledi? Üstüne. Yok işte İslam'la ilgili yanlış bir şey mi oldu? Bir şey neydi? Uyku cemaati miydi? Ne cemaati ise işte. Onların şeyhi bir genç, bir küçük çocuğa tacizde bulundu diye. Ortalarda bir sürü kendi de itiraf olmasına rağmen olaylar kapatıldı ve kapatıldı derken yayınlanmıyor. İşte insanlarımız maalesef bunun gizli kinini içinde taşıyorlar. Ve 2 gün sonra yıllarca ben de dahil başörtüsü zulmüne yapılan o 28 Şubat sürecindeki Uygulamaların hiçbirine sıcak bakmadık. İşte orada o dönemde kimdi dekanlar bizim Çapa Tıp Fakültesi'nde? Kaya Çilingiroğlu vardı, işte Ülker Öneş vardı. Bunlar bir hayli ciddi tutum sergilemişlerdi başörtülü veya işte arkadaşlara karşı diyelim. Ve bugün aynı tutumun daha fazlasını gövde gösterisi yapmak suretiyle etrafta dolaşan insanlar gösteriyorlar. Şunun artık kesin olarak akıllara kazınması lazım. Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda kendi mevcudiyetini devam ettirecek bir cumhuriyettir. Laiklik ilkesi adı altında herkes kendi anlayışına, dinine, milliyetine, ruhuna, köküne neyse uygun konuşmak, yayın yapmak, ifade etmek, o özgürlüğü yaşamayı istemek hakkına sahiptir. Yani bugün bir Alevi arkadaş bir cami için ne bileyim belki negatif bir görüş olabilir veya işte bir Sünni arkadaşın bir Alevi cemevi için olumsuz bir düşüncesi olabilir. Fakat ikisinin de karşılıklı görüşlere saygı duyarak gereğini yapmaları, gereğini yerine getirmeleri lazım. Evet, koronavirüsteki kabus başladı. Koronavirüs artık bir kabus şeklinde üzerimize çullanıyor. Kaç imkanımızın çok az olduğunu düşünüyorum. Maalesef ilahi mukadderat hepimizden temas edecek. Onun için dikkat edin, kendinize dikkat edin, yaptıklarınıza dikkat edin. Lütfen insanların hayatını riske atmayın. Başınıza gelmeden ders alın. Yok koronavirüs, yok birilerinin uydurması, yok bilmem ne diyen tiplerden uzak durun. Bu ülkenin başına ne geldiyse Tam okumuş yarı cahillerden geldi. Yarım imam dinden, yarım doktor candan eder derler. Gerçekten de öyle. Maalesef ki çok magazinsel programlarda yapılan çok aktüel açıklamalar insanları aman bu da neymiş şeyine itti ve asla gerekli tedbiri almadık. Rakibi küçümsedik eğer maç deyimiyle anlatacak olursak ve şu anda o rakip bizi roundun ortasına almış. Sağ kroşe, sol kroşe, sol kroşe, sağ kroşe dövüyor. Benim buradaki uyarılarımın tamamı çocuklara yöneliktir. Sizin de sıkıntı yaşamanızı istemem ama lütfen çocuklarınızı koruyun. Çocukları korumayla ilgili bu aralar bol bol video yapacağım. Kendinize dikkat edin.